Google Ads, Google'ın reklam hizmetidir ve şirketlerin hedef kitlelerine dijital reklamlarla ulaşmalarına yardımcı olur. Bu reklamlar, Google arama sonuçları sayfasında, diğer web sitelerinde ve mobil uygulamalarda görüntülenebilir. Google Ads kampanyası oluşturmak için öncelikle bir hesap oluşturmanız gerekiyor. Daha sonra, reklam kampanyanızın amacına ve hedef kitlenize uygun anahtar kelimeler seçmeniz gerekiyor. Bu anahtar kelimeler, kullanıcıların arama yaptığı zaman reklamlarınızın görüntüleneceği anahtar kelimelerdir. Daha sonra, reklam metinleri, görseller veya videolar oluşturmanız gerekiyor. Bu reklamlar, Google arama sonuçları sayfasında, web sitelerinde ve mobil uygulamalarda görüntülenebilir. Google Ads, reklam bütçenizi ve reklamlarınızın gösterimleri ile tıklama maliyetlerini yönetmenize yardımcı olur. Reklam kampanyanızın performansını izleyerek, kampanyanızı optimize edebilir ve hedef kitlenizle daha etkili bir şekilde iletişim kurabilirsiniz. Google Ads, dijital pazarlamada etkili bir araçtır ve şirketlerin marka bilinirliğini artırmalarına ve satışlarını artırmalarına yardımcı olabilir. Ancak, reklam kampanyanızın etkili olması için doğru stratejiyi oluşturmak ve kampanyanızı düzenli olarak optimize etmek önemlidir.